Merhaba arkadaşlar. Şimdi de Chatter Object'ini tanımaya çalışacağız. Chatter Object'i Salesforce'da genelde işbirliğini karşılama adına oluşturulmuş bir proje. Yani şöyle diyelim, kullanıcıların mesajlaşmaları, dosyalara yorum yazmaları, beğenmeleri, kullanıcıların birbirleriyle olan iletişimleri, takip ettiği kişilerle olan iletişimlerini karşılayan bir object, Chatter Object'i. İsterseniz object'i yerinde görmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, herhangi bir direkt Chatter Object'ine de gidebilirsiniz. Chatter Object'imiz bu şekilde arkadaşlar. İçinde 3 tane ana kısım olan mesajlaşmadan oluşuyor. Mesajlaşma derken direkt mesajlaşmada anlaşılmasın. Paylaşımlar yapılabilir. Bir anket paylaşılabilir ya da bir soru paylaşılabilir. Şu anda ben sisteme iki kişi tarafından login yapıldım. Hem administrator olarak kendi adıma login yaptım. Hem de ikinci bir kişi olarak sisteme login yaptım. İsterseniz yerinde görelim. Diyelim ki bir paylaşımda bulunmak istiyorum. Örneğin Trailhead'de gördüğüm güzel bir konuyu orada paylaşmak istiyorum. Arkadaşlarım beni takip edenler görsün. Onlar da o konuyla alakalı bilgi edinsinler diye öyle bir paylaşımda bulunacağım. Şöyle yapalım. Salesforce'la alakalı herhangi bir konu olabilir. Gördüğünüz bir konu varsa o konuyu orada paylaşarak arkadaşlarıma haber vermek istiyorum. Trailhead istediğim gibi açılmadı. Evet. Diyelim ki rapor ve dashboardlarla alakalı bir konu var ve ben bu konuyu arkadaşlarımla paylaşmak istiyorum. Bu konunun linkini alıyorum buradan. Daha sonra Chatter kısmına geliyorum. Post kısmı var. Post kısmında bu gördüğünüz konuyu paylaşabilirim. Hatta istediğim yazıyı da yazabilirim. Dear friends, there is an important topic, important page diyelim, for learning reports and dashboards şeklinde bir mesaj yazarak işte bu mesajımı kalınlaştırabilirim. Rengini değiştiremiyoruz herhalde. İtalik yapabilirim. Değişik resim ekleyebilirim. Değişik şeyler ekleyebiliriz. Bildiğiniz bir mesajlaşma input olarak düşünürsek bunu ben paylaştığım zaman share diyorum. Beni takip edenler varsa bunu görürler. Bakalım Emily bunu görüyor mu? Chatter kısmına gidiyorum.
Chatter object'ini açıyorum. Bakın, burada paylaştım. Dear friends, there is an important page for learning reports. Buradan görebiliyor. Aynı şekilde diyelim ki Emily bir anket düzenliyor. İşte ne diyelim, anket ne olsun? Did you learn anything about Salesforce today diye bir anket yapalım. Yeni şeyler öğrendik mi, öğrenmedik mi adına bir anket yapıyorum. Şıkları ekliyorum. Yes, no. İstediğiniz fazla şık da ekleme şansınız var. Soruyorum. Bu anket benim sayfamda gözükecektir. Sayfamızı yenileyelim. Sayfamızı yenilediğimiz zaman ben bu anketi görüp o soruya cevap verebilirim. Ve şirket içi kullanıcılar bu şekilde iletişime geçebilirler. Evet diyorum, vote diyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde ankete cevap verebiliyorum. Aynı şekilde anketi paylaşan kişi de ankete cevap verebiliyor. Bir de ne var arkadaşlar? Sonuncu olarak soru sorabilirsiniz. Örneğin şöyle bir soru sorabilirsiniz. Do you know anything about Salesforce Scheduler diye bir soru soruyorum. Böyle sorular sorup arkadaşlardan o sorularla alakalı bilgilerini, düşüncelerini alabiliriz. Soruyorum soruyu arkadaşlar. Soruyu sorduğum zaman karşı tarafta bakalım Emily benim sorduğum soruyu görebiliyor mu? Gördüğünüz gibi görüyor mu? Burada göremedim. Evet, şurada do you know anything about Salesforce Scheduler? Şimdi Emily beni takip ediyor mu? Onu da merak ediyorum. Emily eğer beni takip ediyor, takip ettiği için mi görüyor? Ona bakalım. Şimdi ben kendi sayfamı açıyorum. Bu benim kendi sayfam. Ondan sonra beni kimler takip ediyor onlara bakalım. Follower 0, following 0. Kimseyi takip etmiyorum. Kimse beni takip etmiyor. Ama yine de sorduğum soruları görebiliyorlar. Chatter kısmına paylaştığım için görüyorlar. Buraya da paylaşılıyor. Burada da gözüküyor gördüğünüz gibi. Yazdığımız her şey burada gözüküyor. Aynı orada olduğu gibi burada da gözüküyor. Aynı zamanda bir account'a gittiğiniz zaman, herhangi bir object'e gittiğiniz zaman bir account'unuz varsa orada da diye bir account ekleyelim. Bank of America adında bir account ekleyeceğim. Bir account eklediğiniz zaman o account'un sağ tarafında da chatter kısmı çıkabiliyor. Oradan da chatleşebiliyorsunuz. Burada Benim sayfamda olmasa da, çünkü bazı şeyleri çıkartmıştım. Benim sayfamda olmasa da başka bir object üzerinden size gösterebilirim. Örneğin bir case üzerinden yeni bir case eklediğimiz zaman case'e gidelim. Sağ tarafta ya da sol tarafta da olabilir. Bu değişiyor. Chatter kısmının olduğunu göreceksinizdir. Burada da gözükmüyor. Dediğim gibi bazı değişiklikler yapmışımdır ya da bazı objelerde gözükmüyordur. Campaign var mı bakalım. Eğer campaign varsa oradan bakabiliriz. Bir campaign'imiz var. Tıklıyorum. Sağ tarafta activity kısmı var. İşte neler var? Bu activity kısmı, burası chatter kısmı değil. Burada da göremedim. Evet, opportunity'ye bakalım. Yeni bir opportunity eklediğimiz zaman chatter kısmı çıkıyor mu? Dediğim gibi ben sayfalarımı genelde değiştirdiğim için bazı şeylerin yerleri kaybolabiliyor. Bir de buraya bakalım. Save diyorum. Yeni bir opportunity eklediğim zaman bakın chatter kısmı var, görüyorsunuz. Tab olarak ekleyebiliyorsunuz. Ben diğerlerinden çıkardığım için göremedim ama sizde gözükür. Chatter kısmına gelip aynı şekilde anket bu account'a bağlı, yani bu record'a bağlı, opportunity'ye bağlı soru sorabilirsiniz. Örneğin diyelim ki bu opportunity ile alakalı bir anket düzenlemek istiyorum. Örnek ne olabilir? Öyle bir anket, sample poll diyelim. Sample poll. İşte ne diyelim? Option A diyelim. Option B diyorum. Yeni bir option ekleyeceksem ona da option C diyorum. Evet. Bu şekilde sorduğum zaman bu Chatter'la alakalı paylaştığım bu mesaj, yani bu anket sadece bu opportunity'nin içinde, o opportunity'ye bağlı olmuş oluyor. Ama tabii ki Chatter object'ine gittiğiniz zaman orada da onu görebileceksiniz. Şöyle aşağı doğru gelirseniz görüyorsunuz sample poll olarak gözüküyor. Ve diğer arkadaşımız da login yaptığı zaman Chatter kısmında onu görebilecek. Gördüğünüz gibi o anketi görebiliyor. Aşağıya bakın. Sample poll. Burada gözükmüyor. Görmemesinin sebebi şey olabilir. Eğer opportunity'lerde hakkı yoksa görmeyebilir. Poll'lara bakalım. Evet, burada gözükmüyor. Burada gözükmüyor. Şöyle yapalım. Emily Anderson sayfasına gidelim. Bakalım orada gözüküyor mu? Kendi paylaşmadığı için büyük ihtimalle burada da gözükmeyecek. Engin'e tıklayalım. Yukarıdan Engin'i arayabilirsiniz. Engin Baştürk diyorum. Kendimi arıyorum.
Evet, kendim bulamadım. Chatter'a geliyorum tekrar. Chatter sayfasına gidelim. Oradan evet, Chatter sayfasına gidiyorum. Orada Engin Baştürk'ü görüyorum burada bakın. Üzerine tıklıyorum. Engin Baştürk sayfasını görebiliyorum. Orada bakalım anketi görebiliyor muyum? Çünkü Engin Baştürk paylaştı. Bakın burada da gözükmüyor. Ama o opportunity'ye gittiğim zaman bakalım opportunity'ye gidebiliyor muyum? Çünkü eğer bu kullanıcının opportunity'ye gitme hakkı yoksa ya da o record'u göremiyorsa o record'un içindeki poll'u da göremez. Gördüğünüz gibi opportunity'yi göremediği için o anketi de göremiyor. Eğer opportunity'yi görme hakkı olsaydı, benim eklediğim opportunity görme hakkı olsaydı o anketi de görürdü. Evet arkadaşlar, yani diyelim ki Emily yeni bir opportunity ekledi. New OPP Emily diyelim buna. Yeni bir opportunity eklediği zaman ve o opportunity'ye bir anket eklediği zaman ben diğer tarafta onu görebilirim. Çünkü benim bütün opportunity'yi görme yetkim var. Diyelim bir soru sorduğunu düşünelim. Do you have any priority diyelim for this OPP diye bir soru soruyorum. Evet, soruyu sorduğum zaman burada gözüküyor. Bu OPP'ye bağlı gözüküyor. Ben kendi sayfama gittiğim zaman arkadaşlar, Chatter kısmına girdiğim zaman onu görebilirim. Çünkü bakalım, do you know anything about this diyor. Do you have any priority? Çünkü benim bu OPP'yi görme hakkım var. O opportunity'yi gördüğüm için, görebildiğim için Emily'nin paylaştığı o chat kısmında görebiliyorum. Bu şekilde arkadaşlar, dediğim gibi Chatter deyince aklımıza 3 şey gelecek. Birincisi anket. Bir paylaşımda bulunabiliriz. Bir anket oluşturabiliriz. Bir de soru sorabiliriz. Bunları objectlere bağlı da yapabiliriz. Bazı bağlamadan da yapabiliriz. Ve bizi takip edenlerle paylaşabiliriz. Ondan sonra bizim işte bir record'a bir soru ya da bir paylaşım yaptığım zaman eğer o record'a başkaları ulaşabiliyorsa, access'leri varsa o paylaştığımız soru, anket neyse onu görebiliyorlar. Chatter'ı bu şekilde bilmekte fayda var.